Selamun aleyküm sevgili dostlar, değerli takipçiler. Sakarya'yı Geziyorum formatında bugün yeniden çok farklı bir yerdeyiz. Karaman tarafındayız efendim bugün. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyete geçirmiş olduğu Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz sevgili dostlar. Malum kış yaklaşıyor ve özellikle sokak hayvanları ile ilgili duyarlılığımızın da biraz devreye sokarak özellikle bugün burayı tercih ettik. İnanılmaz bir ortam değerli arkadaşlar. Toplamda yaklaşık 18.000 metrekare alana sahip olan ve toplam 9 bloktan oluşan bu rehabilitasyon merkezinde inanılmaz bir yatırım yapılmış sevgili dostlar. Gerçekten sevgili kameramanım, sevgili Hümeyra'nın tüm detaylarıyla birlikte sizlere aktaracağımız, gerek drone görüntüleriyle besleyeceğimiz videomuzda tüm detaylara şahit olacaksınız. Gerçekten birbirinden önemli, birbirinden değerli alanlar oluşturmuşlar. Ben tabii buraya birçok fazlasıyla not aldım. Kıymetli müdürümüz sağ olsun bizi bu konuda aydınlattı ve tüm Türkiye'ye gerçekten örnek gösterilebilecek bir proje. Mükemmel harbiden. Seyrettiğinizde siz de evet gerçekten müthiş bir iş yapılmış diyeceksiniz. Değerli dostlar, ben ilk girişte aslında biraz ifade etmek istiyorum bu yerleşkede neler var diye. Bu rehabilitasyon kısmında özellikle bir blokta 45 kişilik konferans salonu var. Hizmet içi eğitimlerin de verildiği ve dışarıdan gelen özellikle genç çocuklarımızın, öğrencilerimizi ağırlandığı, orada bilgi olarak aktarıldığı, burada yapılan hizmetlerin aktarılmış olduğu bir konferans salonu, gerçekten harika bir atmosfer. Birçok ameliyathanesiyle birlikte acil müdahale odası, laboratuvarından tutun da fizik tedavi ve yıkama havuzuna, yoğun bakım ünitesine, kediler için ameliyathanesine ve kedi oyun evlerine varıncaya kadar birbirinden değerli alanlar oluşturmuşlar sevgili izleyiciler.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu Sokak Hayvanları Bakımevi Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi 18.000 metrekare alanda 9 bloktan oluşuyor. Bir muayene, bir acil müdahale odası, 2 adet ameliyathane, bir laboratuvar, bir adet fizik tedavi ve yıkama havuzu, 2 adet yoğun bakım ünitesi, kedilere özgü ameliyathane ile birlikte envanterde bulunan 2 adet otoskop ve oftalmoskop, anestezi cihazı, hasta başı monitörü, biyokimya cihazı, idrar analiz cihazı, 3 adet oksijen konsantratörü, sterilizatör, otolav, mikroskopların da içinde bulunduğu her türlü ameliyat araç ve gereçleri son teknolojik ürünlerle donatılmış durumda. Tesiste aynı anda 7 hayvana ameliyat yapılabiliyor.
7/24 güvenlik personelinin hazır bulunduğu tesis 45 kamera ile kayıt altına alınıyor. Tesiste sahiplenme kafeslerinin yanı sıra 14 tanesi karantina kafesi, toplam 194 tane köpek kafesi, 5 blokta hizmet verirken kediler için bir blok 65 kafes mevcut. Sokak hayvanları için her türlü konfor düşünülmüş. Kafeslerde havalandırma sistemi ile birlikte yazlık ve kışlık kullanılabilecek iki bölüm var. Soğuk 10 derecenin altına düştüğünde infrared ısıtıcı devreye giriyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün de içinde bulunduğu tesiste yeni bir proje daha hayata geçmek üzere. Şehrin fabrika, okul, hastane gibi toplu tüketim yapılan yerlerinden toplanan yemek atıklarından kendi mamalarının üretimine geçecek. Rehabilitasyon merkezinin de içinde bulunduğu blokta eski vagon koltuklarından oluşan 45 kişilik hizmet içi eğitimlerin verildiği ve dışarıdan gelen çocuk misafirler için de kullanılan konferans salonu da mevcut durumda.